Herkese selam arkadaşlar, ben Bayram, yeni Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Bugün TOMİKA Yasuko özel versiyonu kullanacağım. İşte ok dövmesi falan, ok pençesini kullanacağım. Şu an takipçi modada var. Ee, dörde dört yapacağım. yüz puan yapalım. yüz yirmi olsun, hadi bakayım. Hadi videoya geçelim arkadaşlar.
Three,
Evet, videodayım kardeşim.
one.
Bu tür videoların gelmesini istiyorsa, istiyorsanız eğer kanala abone olup yorum atıp like atmanız yeterli. Zaten fazla bir şey istemiyorum yani. Yani tamamen ücretsiz abone olmak, yorum atıp like atmak. Yani bu kadar yani, değişik bir şey yok yani. Çok şey de istemiyorum yani, kendinizi öldürmeye gerek yok. Şimdi ben bugün e, Tomika'la oynayacağım. Tomika yastık o da ne artık ne şeyse.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım.
Bu adamda orijinal ok dövmesi var sanki.
Büyük.
Şu pençelere bakar mısın ya? Bu, bu karakteri çok sevmiştim ama bir türlü alamıyordum ya o zamanlar. Lan oğlum ne oldu lan? Lan adam bizi paket Adam bizi paket diyor şu an.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
O orada ölür şimdi. Ölmese de ben alırım onu, sıkıntı değil yani. Ama çok çabuk sefer gidiyor.
Kurt vuruşu.
Ama Yavuz Sultan Selim daha
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
daha güzel lan Yavuz Sultan Selim. En azından tek atıyor. Bu tek atmıyor ki.
Kırmızı takım kazanıyor.
Asya bu ne lan?
Canavar.
Şimdi ben senin kendi...
Kurt vuruşu.
Ama alışma süreci var yani. Bir zahmet o kadar da şey yapmayalım.
Büyük. Öldü.
Şimdi amaç ne krallık ne ne de şey yapmak. Ben amacım tamamen video çekip size sunmak.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bu arkadaş kimse bomba atıyor da son anda e, kendine küfür ettirecek sonunu. Selim Baba yazmış, Selma yazmış, ne yazmışsa. Senin ebenin ağzına sıçayım Selma. Her ne yaraksa artık ismin.
Kırmızı takım önde.
Lan oğlum kafayı sana takarım bak ha.
Kurt kazanıyor.
Vallahi oyunu bırakırım, bir tek sana yönelirim.
Öldü. Yaşasın yeni kral. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ben amına ağzına tükürüm senin.
İkili combo.
Bu ne oğlum?
Kurt vuruşu.
Buraya nasıl düştüm ya bu şerefsiz.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Bütün düşmanları yok. Takım önde.
Lan oğlum bu ne ya? Vallahi şey daha güzeldi lan.
Kral
Sultan Selim mi ya? Sultan Selim mi artık?
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu. Kral öldü. Yaşasın rakiplere ölüm. Kurt vuruşu.
Lan çeviremedim mouse'u.
Sinsi atak. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Düşmanları kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Rakiplere ölüm.
Ama e, Pamuk Arastiko ölmüş lan. Oyunu bitirmişler resmen. Ben de bakmayın. İçerik üretim de olgu çekiyorum. O zaman dolgu sevmiyorum ben. Hatta çekmek de istemem ama yapacak bir şey yok. Çat.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kral öldü. Yaşasın rakiplere ölüm. Kurt İkili combo.
Ama bir tek ben oynuyorum ha.
Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt.
Tezel öl.
Karşılaşma baş. Beşli combo. Canavar.
Sanki öldün de.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. İkili
<laughs> Vuruyorum kaçıyorum, vuruyorum kaçıyorum kardeş.
Üçlü combo. Canavar kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Kırmızı takım dörtlü combo. Kazanıyor. Ölüm.
Ona da vursaydım iyiydi ama yapacak bir şey yok.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. Beşli.
Yürü yürü yürü.
Uzman kurt. Kurt vuruşu. Mavi takım skorda öne. Bütün düşmanları yok. Kurt vuruşu. Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Hı hı, arkadan geliyor. Saka yapma böyle şeyler Saka. Lan başa baş gidiyor oyun.
Combo. Kan kurdu. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Büyük kurt. Rakiplere mavi takım önde. Kazanıyor.
Çekemedim lan. Lan çekemedim, bu ne ya?
Lan son anda kurtardım götümü.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Ama attım ona da yani ya. <laughs> Lan oğlum öldün öldün. Öldün.
Mavi takım kazanıyor.
O köşede bir yerde öldü de.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu. Rakiplere ölüm. Karşılaşma başlıyor.
Lan oğlum üstte üstte üstte.
Kazanıyor.
<laughs> Lan ben oğlum orada adamla uğraşıyorum.
Bütün düşmanları
Neyse düştü. Salak.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.
İnfazcılar incoming. Oğlum az önce seni davet ettim odaya gelmedin. Şimdi de benim odamda mısın lan sen? Hıyar.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu. İkili Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Canavar.
Lan son anda kurtardım kendimi de.
Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Uzman.
Ama yapacak şu elli birlik combo iyi iyi.
Düşmanları
Vallahi bu el beni iyi sardı bak ha.
Büyük kurt.
Normalde
Kurt vuruşu.
<laughs> hepsi başta girmiş çıkamıyor lan ondan korkudan.
Mavi.
Hadi bakalım Yasin. Son anda kurtardım kendimi.
Bütün düşmanları kurt görev.
Öldürdün ama yapacak bir şey yok.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Neyse arkadaşlar, bu tür videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorum atıp like atmanız yeterli. Korkmayın, fazla para almıyorum. <laughs> Yani bir de bu şey var. E, ben çekiliş yapmayı düşünüyorum daha doğrusu. Bu çekilişten haberim yok. Zaten bu cuma günü büyük ihtimal iki gün sonra çekiliş yapabilirim ya da aslında ben e, yüz bin nakiti kendime çarma çekip bunu da harcayacağım. Onun videosu da gelecek. Hmm, sağ ol kardeşim.
Ee, yüz bin nakit videosu gelecek. Kendi çarma şey yapacağım. Onu harcayacağım size değil. E, çekiliş yapmayı nasıl ya cumartesi ya da pazar günü, pazar günü değil de cumartesi ya cuma cumartesi günü yüz bin nakit e, çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir on beş bin joy para da atacağım üç kişiye. Yani yapmanız gereken kanala abone olup yorum atıp like atmanız. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.